Merhaba arkadaşlar. Betüş'ün Kahve ve Tarot Evi'ne hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma abone olan ve beni destekleyen arkadaşlarım için niyetimi aldım. Bugün Terazi Burcu arkadaşlarım için tarot açılımı yapacağım. Haydi bakalım, geldiniz mi teraziler? Eğer pozitif enerjilerle geldiyseniz tarot açılımıma geçiyorum. Haydi bakalım, Terazi Burcu abonelerime niyet aldım ve başlıyorum. İnşallah Terazi Burcu abonelerime, arkadaşlarıma İnşallah güzel şeyler söyler tarot kartlarımız. Haydi bakalım, 10 tane kart seçiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 tane geldi, 10. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Terazi Burcu arkadaşlarım için. Arkadaşlar ilk kartınız dünya kartı geldi. Çok güzel. Dünyanız güzelleşecek arkadaşlar. Dünyanız değişecek. Dünyanız güzelleşecek. Artık dünyanın merkezinde sadece ve sadece siz olacaksınız arkadaşlar. Ve gerçekten mutlu olacağınız, bolluk, bereket içinde olacağınız bir dönem başlıyor sizler için arkadaşlar. Ve bu arada güçleneceğinize de işarettir arkadaşlar dünya kartımız. Diğer kartımız Kılıç Şövalyesi. Arkadaşlar sizler artık savaşıyorsunuz. Amaçlarınız, hedefleriniz var. Artık amaçlarınız için, hedefleriniz için savaşa çıkmışsınız. Savaşıyorsunuz arkadaşlar. Hedefleriniz uğruna savaşıp başarıya ulaşacaksınız. Öyle hızlı, öyle hızlı gidiyorsunuz ki arkadaşlar. Ve başaracağınıza işarettir bu. Başaracaksınız arkadaşlarım. Hangi konuda uğraşıyorsanız o konuda başarılı olacağınıza işarettir arkadaşlar. Çünkü çok hızlı adımlarla gidiyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar bakın, demek ki başarılı olacaksınız ya. Hemen sinsi insanlar, sahtekar, dolandırıcı, arkanızdan iş çeviren, art niyetli insanlar, kötü niyetli insanlar hayatınızda dönüp dönüp dolaşacak arkadaşlar. Çok dikkat etmeniz gereken dönemdesiniz. Çünkü arkadaşlar sinsi insanlar çokça var çevrenizde. Bu kart onu anlatır bizlere. Çok dikkat edin çevrenizdeki kötü niyetli insanlar arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Ne kadar kötü insan olursa olsun çevrenizde Ne kadar sinsi, kurnaz insan olursa olsun çevrenizde kader çarkını verdi arkadaşlar. Kader çarkı bizlere der ki senin çarkın dönmeye başladı. Senin kaderin değişecek. Senin kaderin çok güzel olacak. Kısmetli olacak. Ama hani burada sinsi insanlar, kötü insanlar vardı ya diyor. Tamam, çark senden yana dönmeye başlayacak ama bak yine yılan tipli insanlar var, görüyor musun? Şeytan gibi insanlar da bu çark dönmeye başladığı zaman yine seni etkilemeye çalışacaklar. Seni aşağıya çekmeye çalışacaklar. Onları aldırma olur mu diyor. Bak senin diyor kaderin değişmeye başlayacak artık diyor. Mutlu günler gelecek ama sakın diyor o çevrendeki insanlara takılma oldu mu diyor. Seni aşağıya çekmelerine izin verme diyor. Bu şekilde gözüküyor. Diğer kartımız çok güzel geldi. Mücadele edeceksiniz arkadaşlar. Zaten burada da aynı şekilde mücadele ediyordunuz arkadaşlar. Burada da bir mücadele söz konusu. Bir harekete geçme söz konusu arkadaşlar. Sizler harekete geçiyorsunuz. İstediğiniz şeyler için mücadele etmeye başlayacaksınız ve sonunda da arkadaşlar ulaşıyorsunuz olarak gözüküyor. Diğer kartımız Kılıç Prensi arkadaşlar. Çok güzel geliyor kartlarımız. Burada arkadaşlar hala mücadele etmeye devam ediyorsunuz. Kılıçlarınız çekilmiş. Geleceğinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Geleceğiniz uğruna savaşlar vereceksiniz. Ve o savaşları kazanacaksınız. Ama nedense birazcık böyle durgun durmuşsunuz arkadaşlar. Durgunsunuz galiba ya da ikilem yaşıyorsunuz. Düşünceli de çıkmışsınız. Diğer kartımız arkadaşlar gördünüz mü? Başınızda, elinizde, ayaklarınızın altında finansal olarak güçleneceğiniz bir döneme gireceksiniz. Çünkü her tarafınızda para var, gördünüz mü? Para size geliyor arkadaşlar. Para size gelecek. Yeni yeni iş fırsatları olacak. Finansal konularda güçlenme olacak ve paraya sıkı sıkı tutunduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Paranızı gerçekten iyi şeylere kullanacağınızı gösteriyor bizlere. Sonrasında gördünüz mü? Demek ki iyi şeylere kullanacaksınız ki başaracaksınız her şeyi. Bakın yeni bir çocuk doğmuş gibi arkadaşlar. Tertemiz. Güneş, hanenize güneş doğacak arkadaşlar. Gerçekten aydınlık günler geliyor. Karanlık günlerden çıkıp aydınlık günlere ulaşacaksınız. Yeni bir doğan çocuğun saflığı gibi olacak hayatınız. Tertemiz olacak yani. Yeni sayfalar olacak. Ne bileyim, beyaz atınıza binmişsiniz, muradınızı alacaksınız. Bolluk, bereket içinde güneşli günler kapınızda arkadaşlar.
Bakın burada da diyor ki terazi burcu arkadaşım diyor. Sen diyor bulunduğun duruma şükret, oldu mu diyor. Bak senden düşük seviyede insanlar var diyor. Bu arada diyor senin durumun iyileşecek ya burada diyor. Sen diyor o insanlara da yardım etmeyi unutma, olur mu diyor. Bu şekilde gelmiş arkadaşlar. En son kartımızda birazcık arkadaşlar kararsızlık içindesiniz. Bazı şeyleri hala içinizde halledememişsiniz galiba. Çözemediğiniz şeyler de var. Tamam, kartlarımız çok güzel çıkmış olabilir. Her şey maddi manevi güzel gözüküyor. Ama nedense arkadaşlar içinizde bir acı var sizin. Siz bu acıyı hala halledemiyorsunuz. Hala çözemiyorsunuz. Çözemeyince de bu içe kapanıklık, içe dönüşlük oluyor arkadaşlar. İçinizdeki sorunları çözmeye çalışın, oldu mu? Bu durumdan çıkmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Pozitif düşünün, pozitif olsun, hayatınız güzel olsun arkadaşlar. Bakın diğer kartlarımız ne kadar güzel geldi. Gördünüz mü? Ama son kartımız nedense üzgün olduğumuzu gösterdi bizlere. Üzülmeyin arkadaşlar. Sizler biraz yorulmuşsunuz galiba ya da içinizdeki halledemediğiniz bir takım meseleler var. Onları çözemediğiniz için içe kapanıklık çıkmış arkadaşlar sizlerde. Biraz içinize kapanmış olabilirsiniz. Haydi bakalım, iki tane kart seçiyorum arkadaşlar sizler için. Bu bir, bu da iki. Sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden size gelen mesajlar olsun arkadaşlar. Bir mi, iki mi? Haydi seçin bakalım arkadaşlar. Odaklanıyoruz ve seçiyoruz, oldu mu? Bir mi, iki mi arkadaşlarım? Seçtiğinizi umuyorum arkadaşlar. Haydi bakalım ne çıkmış? Biri seçen arkadaşımın sevdiğinin mesajı çok güzel. Seni seviyorum diyor. Çok güzel çıkmış. İkiyi seçen arkadaşımızın mesajı da kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Evet arkadaşlar, biri seçen arkadaşımızın sevdiğinden, aklındaki kişiden gelen mesaj seni seviyorum dedi. İki de arkadaşlar kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki dedi. Evet arkadaşlar, ikisi de çok güzel çıktı arkadaşlarım. Haydi bakalım terazi burçları arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başta sağlıkla kalın. Huzurla, mutlulukla, aşkla kalın inşallah, oldu mu? Bir tanelerim benim. Tekrar söylüyorum, sizleri çok seviyorum. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.